Merhabalar dostlar. Arkadaşlar YouTube kanalımda katıl butonuna üye olan arkadaşlarımızdan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketini alanların hisselerini değerlendireceğim. Ayrıca TikTok'tan da abone olanların haftalık bir hisselerini değerlendireceğim arkadaşlar. Şu anda toplamda YouTube'dan sekiz hisse istendi arkadaşlar. TikTok'tan da üç hisse istendi. Bunu iki video halinde paylaşacağım. Siz de aşağıdaki katıl butonundan üye olarak arkadaşlar destek olabilirsiniz veya profilimden, TikTok için konuşuyorum, profilimden e, abonelik kısmından üye olarak da arkadaşlar e, hisse isteme hakkına sahip olabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk hissemiz Yiğit. Şimdi bakın Yiğit'te genel durum ne? Yiğit uzun zamandır aşağı doğru arkadaşlar düşüş trendi içerisindeydi. Şu anda yavaş yavaş bir toparlanma belirtisi var gözüküyor. Bakalım gerçekten öyle midir? Bakın şu trendi şu şekilde başlarsak evet arkadaşlar güzel bir toparlanma belirtisi var gözüküyor. Şimdi buradan baktığımız zaman son dönemde yükselişte hacim var. Bu bizim için bir avantaj arkadaşlar. Ayrıca bakın alımlar nerede yoğunlukla arkadaşlar, çoğunlukla daha doğrusu oluşmuş gibi gözüküyor. Bakın bizim için şu aşamada gördüğümüz kadarıyla yirmi beş kırk bizim için dirençti. Bu direnç geçildi arkadaşlar. En azından geçiyor. yirmi beş yetmişte kapatmış gözüküyor. Bakın bu yirmi beş kırkın şuradaki arkadaşlar alımların kademeleri olarak baktığımız zaman en fazla yığılmanın olduğu bölge yirmi beş kırk. Bu bizim için avantaj arkadaşlar. Yani yirmi beş kırkın altına düşmediği sürece, ki bu aynı zamanda destek noktası. Yukarıda da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla en yüksek noktası yirmi altı yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor. yirmi altı yirmi dördün üzerine tutmuşlar. Bizim için büyük ihtimalle otuz iki nokta on. Yani gidişat çok kötü gözükmüyor arkadaşlar şu aşamada baktığımız zaman. R S I olarak baktığımız zaman zaten sanki yanlış hatırlamıyorsam evet daha önce bir pozitif uyumsuzluk vardı. Bu pozitif uyumsuzluğun gereği yapılmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu anda R S I değeri de altmış iki, yani baktığımız zaman çok daha böyle şişmiş bir R S I'den bahsedemiyoruz. Gidişat şu aşamada iyi gibi gözüküyor. Bakın destekleri arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Destek direncimiz zaten belliydi. Destekler arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadarıyla Bollinger Bandı'nın orta noktası şu ince mavi çizgimiz arkadaşlar. yirmi dört lira otuz dokuz kuruş ve köprüden önceki son çıkışımızda yirmi bir lira elli altı kuruş. Ee, burada direncimizi de hemen söyleyelim. yirmi altı nokta yirmi dört arkadaşlar direnç ve ondan sonra gördüğümüz kadarıyla otuz iki sıfır iki. Hayırlısı olsun, bakalım gidecek mi hep beraber önümüzde göreceğiz. Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama tabii arkadaşlar borsanın da beraber gitmesi lazım diyelim. Bu YouTube'daki arkadaşımızın istediği hisse. Ve gelelim Kuyaş, arkasından bir hissemiz daha. Toplam bu videoda arkadaşlar altı hisse değerlendireceğim. Diğer videomuzda da beş tane hisse, hemen onlara bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi Kuyaş'a baktığımız zaman arkadaşlar açıkçası Kuyaş'ta biraz hani e, düzeltme çabası gibi gözüküyor diyeceğim. Şu anda en iyimser tahminler arkadaşlar. Şimdi bakın hisse bir defa yükseliş trendini, şu kısa vadedeki yükseliş trendini bozmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın şunu hiç bozmuş. Bunu hiç çizmeye bir şey gerek bile yok. Bunu bir es geçelim. Bunun dışında arkadaşlar hemen şunu sildikten sonra şöyle sildikten sonra aşağıdaki uzun vadeli bir desteğimize bakalım arkadaşlar. Şu bölgeden Şöyle kabaca çizeceğimizi. Bakın arkadaşlar şu bizim için trend. Bu trendin değeri de şu aşama bugün itibariyle otuz beş lira otuz altı kuruş. Bakın buraya kadar gelirse ciddi anlamda sıkıntı çıkarır. Aşağıda destek noktamıza baktığımız zaman en yakın destek noktamız şu aşamada gördüğümüz kadarıyla bakın tutunabildiği nokta şurası. elli üç lira elli beş kuruş bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. O da şu bölge arkadaşlar. Bakın şu diplerin oluşumunun olduğu bölge. elli üç lira otuz beş, elli üç lira, elli üç lira ile elli üç lira elli kuruş arasında arkadaşlar ciddi bir destek noktamız var. Peki bunun arkadaşlar alımların satımların olduğu bölgeye bakalım. Aslında tutunabileceği yer var mıdır buralarda çok gerçekten? Evet arkadaşlar bakın burada desteğimiz <clears throat> hemen gördüğümüz kadarıyla yine bizimkine yakın alım satımların yoğun olduğu bölge. elli beş lira altmış kuruş civarında arkadaşlar, hatta elli beş lira pardon elli beş lira e, civarında arkadaşlar bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. elli üç lira elli beş arası. Ee, bunun dışında arkadaşlar aşağıda da bakın şu bölge esas sağlam destek kademeler bazında bakarsak elli beş lira pardon otuz yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın kademeler arasında otuz yedi lira elli kuruş ciddi bizim için bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bakın en çok yığılmalar şu bölgede olmuş, bir de şu bölgede olmuş arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım inşallah. Yani yani pek hoşuma gidecek benim stratejime göre arkadaşlar böyle çok da beğendiğim bir hisse şu aşamada değil gibi gözüküyor. Tabi elinde olanlar için de Allah yardımcısı olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah tekrar buradan gücünü alır, tekrar yukarı doğru çıkar. Şu anda hani e, baktığımız zaman arkadaşlar gidişat açıkçası çok da iyi değilmiş gibi gözüküyor. Tabii ki yanılma ihtimalimiz de var. Onu da söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar Tümosan'a. Tümosan'da durum nedir ne değildir diye. Hemen Tümosan'a bakalım. Şimdi Tümosan'da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla güzel bir gidişat var. Hacimde bayağı bir artış var gibi gözüküyor. Bu hacim bizim için iyi idare edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında baktığımız zaman trend olarak da yükseliş trendinde. Şimdi e, kendi adıma konuşayım. Eğer bu hisseyi alacaksam arkadaşlar yani şu hareketleri mutlaka kollarım. Yani şu Bollinger bandına yaklaştıkça şöyle arkadaşlar şu bölgelerden kendi adıma alırım. Yükseliş trendinde olduğu için diye düşünüyorum arkadaşlar ki böyle hisselerim de var, onu da söyleyeyim ben. Şimdi bunun dışında arkadaşlar hissede gidişat güzel gözüküyor gibi. Şu anda zorlanabileceği dirençlere baktığımız zaman hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bizim için direnç noktası belli. Şurada tepe noktası olan bakın şu bölge bizim için direnç noktası. yüz otuz iki lira tepe noktası bazında, yukarıda baktığımız zaman yüz kırk lira iki tane direncimiz. Hedeflemesi eğer yüz otuz, şuradaki özellikle şuradaki direncini geçerse hemen bir daha bakalım. yüz otuz üç lira geçerse arkadaşlar şu çanağı oluşturma imkanı olabilir. Aşağıdaki desteklerimizde Bollinger Band desteği şu anda yüz on iki buçuk lira. Onun altına baktığımız zaman köprüden önceki son çıkışta seksen bir lira. Peki bunun dışında arkadaşlar şu bölgede hemen şöyle bir kontrol yapalım bakalım nedir ne değildir diye. Şöyle arkadaşlar bakalım kademelerde durum nedir? Evet arkadaşlar yüz yedi lira ciddi bir destek noktası gibi gözüküyor. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Yani hissede sağlam bir destek yüz yedi lira. yüz yedi liranın altına düşmediği sürece kademe açısından bakarsak çok da ciddi bir sıkıntı olacağını açıkçası şu aşamada düş-, düşünmüyorum. Hadi hayırlısı bakalım. Yani şu anda biraz beğendiğim hisse gibi gözüküyor.
Dediğim gibi ama destek ve dirençlerine özellikle dikkat etmek lazım. Ve hacimle arkadaşlar Mayıs ayından sonra çok ciddi bir artış sergilemiş. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak hep beraber göreceğiz. Ve TÜMASAN arkadaşlar hoşuma giden bir hisse gibi gözüküyor şu aşamada. En azından neye göre arkadaşlar? Ee, Yiğit'e göre diyelim, pardon Kuyaş'a göre diyelim arkadaşlar. Bu arada hemen başka hissemiz var mı arkadaşlar? Nugo'ya bakalım. Nugo'dur nedir ne değildir diye. Şimdi Nugo'da genel görüntü arkadaşlar aşırı derecede bir yukarı doğru hızlı bir çıkış var. Şimdi ben bu tür hisselerden genelde korkarım. Şimdi hiçbir hisseye arkadaşlar düşecek demem, hiçbir hisseye de yükselecek demem. Çünkü ihtimaller üzerine tamamen değerlendiririm ama şöyle baktığımız zaman arkadaşlar gördüğüm kadarıyla hissenin şu anda on bir lira on beş kuruş ciddi bir arkadaşlar neyi? Hemen şöyle bakıyorum. on bir lira on beş kuruş arkadaşlar bizim için ciddi bir direnç olarak karşımıza çıkıyor gibi gözüküyor. Çünkü aşırı derecede burada bir ne diyelim işlem hacmi oluşmuş gibi gözüküyor şu bölgede. Onun için dikkat etmek fayda var. on bir nokta on beşi geçemediği zaman arkadaşlar aşağı doğru düzeltme biraz sertleşme ihtimali olabilir. Aşağıdaki destek noktalarımız fiyat desteğimiz dokuz yetmiş altı. Bugün itibariyle Bollinger desteği de dokuz kırk yedi, bu aklımızın ucunda bulunsun. Yukarıda da arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Bollinger'in on iki lira on iki kuruşunu geçerse yükselişler hızlanabilir ama hacimin de buna çok ciddi bir şekilde eşlik ediyor olabilmesi lazım. R S I olarak baktığımız zaman durum nedir ne değildir diye. R S I olarak da arkadaşlar yani burada bir negatif uyumsuzluğa doğru giden bir yol var gibi gözüküyor. Neden? Bakın R S I'de arkadaşlar hemen şunları bir gizlemeye çalışacağım. Tabi bulabilirsek evet, R S I'de arkadaşlar burada e, hani tepe noktaları itibariyle şu Bollinger'i saklarsam daha rahat gözükür. Evet. R S I'de arkadaşlar tepe noktaları itibariyle şurada bir e, yukarı doğru e, aşağı doğru R S I'de aşağı doğru fiyatlara göre yukarı doğru bir negatif uyumsuzluk. Bu da bizim için biraz sıkıntı olma ihtimali var. Yani normalde çok da beğendiğim bir hisse açıkçası değil arkadaşlar. Ben daha doğrusu benim alabileceğim tarzda bir hisse değil. Beğendiğimden ziyade şu aşamada benim alabileceğim tarzda bir hisse değil. Destek ve dirençlerini zaten az önce bahsettik. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Elinde olanı inşallah diplerden almışsınızdır diye söyleyebilirim. Ve arkadaşlar Derhal hissesi bu geçmişte de benim aldığım hisselerden de ciddi karlar ettik arkadaşlar. Neden de söyleyeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar şu R S I'yi bir gizleyelim ilk önce. Hemen arkasından Bollinger'e bakalım. Bakın şu tür hisselerde arkadaşlar genelde ben yapışırım hisse. Hiç acımam. Hatta bunun dört saatliğini bulabilirsek arkadaşlar şöyle hemen dört saatlik veya bir saatlik. Bakın arkadaşlar şu tür hisselerde Bollinger bantlarında böyle bir boğum gördüğüm zaman, bakın şöyle bir daralan bir boğum gördüğüm zaman ve arkasından R S I'de de arkadaşlar şöyle hafiften bir pozitif uyumsuzluk gördüğüm zaman o hisseye ben yapışırım. Hiç acımam ve çok da ciddi karlar ettik. Bu saatlik grafiği arkadaşlar ama dört saatlikte de benzer bir durum var. Bakın dört saatlik belki bizim daha da böyle görünür olmamızı sağlayabilir. Bakın dört saatlikte arkadaşlar daha net bir görüntü var. Şu R S I'yi gizledikten sonra bakalım. Şurada arkadaşlar şu boğumu gördükten sonra ben alıyorum genelde. Özellikle sert düşüşlerden sonra çok da işime geliyor. Yani kazanıyor muyum? Allah bin bereket versin, kazandık arkadaşlar bugüne kadar. Şimdi Derhal için genel görüntüye bir bakalım hemen günlükte nedir ne değildir diye.
Şöyle arkadaşlar bakın bu hissenin şu tepe kaçtı hemen bakalım. otuz üç lira altmış sekiz kuruş. otuz üç lira altmış sekiz kuruşu gün içerisinde geçmiş. En son kapanışı otuz dört yetmişte kapatmış. Hacim de gayet güzel arkadaşlar. Gidişat iyi gibi gözüküyor. Şu aşamada geri çekilmeyecek diyemeyiz ama elli yedi yetmiş beşe geçerse arkadaşlar tekrar zorlayabilir ama bu tür hisselerde genelde çok uzun vadeli hızlı bir şekilde, yani çabuk düşüşlerden sonra hemen hızlı bir toparlanma olmuyor. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Hacmin yükselmesi gayet güzel arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Yani şu aşamada görüntü bu. Bizim burada tabii dikkat edeceğimiz nokta elli yedi yetmiş beş direncinin geçmesi. Aşağıda destek olarak baktığımız zaman da Bollinger Band'ın bugünkü orta noktası değeri, yani yirmi günlük hareketli ortalama otuz üç seksen altı bizim dikkat edeceğimiz nokta olarak karşımıza çıkıyor. Evet, genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Gidişatta bu destekte bu köprüden önceki son çıkışımıza baktığımız zaman da yirmi bir lira kırk dört kuruşun altı bizim için arkadaşlar ciddi sıkıntı olabilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim. Evet arkadaşlar, diğer beş hisseyle bir sonraki videomuzda bakacağız. Şimdilik pardon altı hisseyle diye bir sonraki videomuzda bakacağız. Şimdilik beş hissemize baktık. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma da üye olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.